Papatyalar. İnsan için ne güzel hediyeler. Merhabalar komşularım, merhabalar komşularım. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz? Yumağımız bizi yalnız bırakmıyor. Gel beni sev diyor bak. Şuna bak. Ne tatlı bir şey. Ya. Allah ne güzel yaratmış. Yaradılanı sevelim yaradandan ötürü. Güneş bir doğar, bir kaçar. Bahar havası, hava kapalı. Hava bir kapar, bir açar. Güneş bir doğar, bir kaçar. Bir saati bir saatini tutmaz. Bahar havası. Ankara'ya yağmur yağmış. Gökdelenlerin üzerinden şelaleler akıyor. Sukulentlerimiz bize bakıyor. Allah ne güzel yaratmış. Muhteşem diziliş. Hercai. Hercai de ayrı bir tatlı bir çiçek. Tabii bir, bir çiçeğimiz daha var burada, yumak. Merhabalar komşularım. İki tane arkadaş. Yumakla boncuk. Boncuk. Yumak. Yem istiyorlar. Biraz yemek verelim. Önce yemeğin üzerine bir ayağıyla koyuyor. O yemek benim.
Yumak Hanım. Boncuk. Kahramanımız Boncuk. Çok tatlılar ya maşallah. Dillerinde antiseptik, temizleyici madde yaratmış Rabbim. Dilleriyle vücudunu yalayarak temizliyorlar. Sıvı sabun, su, havlu, tarak, hepsi dilleri. Dillerinde mucize var. Allah'ın yarattığı bir mucize. Aman dur, kavga etmeyin ya. Kavga edin diye yapmadık be. <laughs> Pek kavga etmezler ama. Yanıma niye geldin diyor. Normalde de yalar. Yumağı temizler. <laughs> Evet, temizliğe başladı. Hiç durmadan yapılan temizlik. Dilleri antiseptik, temizleyici madde üretiyor. Ağızlarında yaratılıyor. Dilleri tarak gibi hem vücudunu tarıyor hem temizliyor. Bik bik, uykum mu geldi bik bik, uykum mu geldi bik bik. Bugün biraz keyifsiz. Gel tatlı hanım gel. Yumak hanımı severiz biz de. Şunlara bakın ya. Kuyruk durmuyor.
Mutluluk. Allah ne güzel yaratmış. Şu sanata bakın. İçine sevgi var, duygular var. Mırlıyor şu an. Hır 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 hır. Mır mır mır. Ya Rahim, Ya Rahim. Mır mır mır. Mır mır mır. Kediler mır mır mır. Mır mır mır. Ya Rahim, Ya Rahim. Mır mır mır. Mır mır mır. Mır mır mır. Şu an mır mır mır. Mutlu. Mır mır mır. Mır mır mır. Mır mır mır. Ya Rahim, Ya Rahim diye mırlayıp duruyorlar. Mır mır mır. Aslan parçası. Nereye gitti şu tatlış boncuğumuz? Gezelim istiyor. Papatyalar. Uykusu var. Uykusu mu varmış kediciğin? Hı? Çok mu dolaşmış? Çok mu yorulmuş? Hı? Maşallah. Allah ne güzel yaratmış.
Yaradılanı sevelim yaradandan ötürü. Allah için sevmek ne güzel. Karnına dokununca şey yapıyor. Demek ki karnında yaralanmış herhalde. Bir cırmık yemiş galiba. Meow. Meow. Yumak Hanım. Meow. Meow. Güller. Yağmur başladı. Çıtırtıları var. Güller. Çok güzel kokan. Nefis. Kokuları muhteşem. Renkleri, şekilleri harika. Karanfiller. Bunlar da harika kokuyorlar. Harika bir desen, muhteşem bir sanat ve güzel bir koku. Kokusuyla oh, çok güzel. Allah ne güzel yaratmış. Kokuları, koku alma duygusunu, gözleri görme duygusunu ve duyguları yaratmış Allah-u Teala. Subhanallah. Muhteşem sanatkarın harika sanat eserleri. Çiçekler. Binlerce, milyonlarca, trilyonlarca çiçek aniden birden bir sanat harikası olarak çıkıveriyorlar. Bir sanatın aniden birden çıkması sanatkarın büyüklüğünü gösteriyor. Biz de sanat. İnsanoğlu sanat yapıyor. Günlerce, aylarca, haftalarca, saatlerce düşüne, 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 düşüne.
Resim yapıyor. Aniden birden milyonlarca sanat canlı. Bak şu sanata bakar mısınız? Renkler. Her bir tüy. Tüylerin dizilişi. Kedi. Allah ne güzel yaratmış. Meow. Meow. Peki. Teşekkür ediyorum. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere.